Ordu'nun Korgan ilçesinde bulunan doğal maden suyu, yöre halkı arasında acı su adıyla bilinir ve şifalı özellikleriyle dikkat çeker. Kendiliğinden yüzeye çıkan bu su, minerallerle zenginleşmiş bir yeraltı kaynağından beslenir. Özellikle sindirim sistemi rahatsızlıklarına ve mide sorunlarına iyi geldiği halk arasında yaygın olarak kabul edilir. İçeriğindeki kalsiyum, magnezyum, bikarbonat ve sülfat gibi mineraller vücuttaki mineral dengesini destekler ve doğal bir sağlık kaynağı sunar. Acı suyun tadı, yüksek mineral yoğunluğu nedeniyle diğer sulara göre daha farklı ve yoğun bir lezzete sahiptir. Bu nedenle sadece şifa amaçlı tüketilir. Bölgenin jeolojik yapısındaki fay hatları sayesinde kendiliğinden çıkan bu maden suyu hem geleneksel tedavilerde hem de doğal bir enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Korgan'daki bu eşsiz su kaynağı hem yerel halk hem de çevre illerden gelen ziyaretçiler için ilgi odağıdır.